Allah'ımızın kulları Müslümanlara ve Müslüman mümin olduğunu iddia edenler tanıdığınız ya da arkadaşınız yanınızda ise sizde dostluk ediyorsa içkiyi, faizi, genel evini normal görüyor da siz de bana ne, ne yaparsa yapsın onun sorunu derseniz, o da sizin dostunuzdur. Yani senin bacını, kızını, karını, arkadaşını da peşkeş çeker. Bunlara izin veren, bunları yapanlar, dostluk eden sen de deyyussun demektir. Allah'ımız muhafaza etsin inşallah. İyi iman edenler, size hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman, Allah'ın ve Resulünün çağrısına uyun ve bilin ki, Allah kişi ile kalbi arasına girer. Yine bilin ki, O'nun huzurunda toplanacaksınız. Enfal Suresi yirmi dört Ayet. Sadece şu anda ve ölünceye dek ve sonra da içinizden zulmedenlere ve etmeyenlere erişmekte kalmayacak olan bir azaptan sakının ve bilin ki Allah azabı çetin olandır. Enfal Suresi yirmi beş Ayet.